Hoş geldin Müftü amca.
Hoş bulduk.
Tire Müftüsü Abdullah Kır, Kuran kursunda eğitim gören çocukları ziyaret etti. Müftü amcalarını karşılarında gören çocuklar Müftü Kır'ı soru yağmuruna tuttu.
Allah'ı, peygamberi, değil mi? Kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ve namazı duyacaksınız, belki abdesti duyacaksınız.
Yurt genelinde Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından başlatılan yaz Kuran kursları Tire'de de başladı. Kurs noktalarını tek tek ziyaret eden Tire Müftüsü Abdullah Kır, geçtiğimiz gün Hacı Sermin Kirazoğlu 4-6 yaş Kuran kursunu ziyaret etti. Burada sınıfları ziyaret eden Müftü Kır, çocuklarla tek tek ilgilenip onlara çikolata ikram etti. Bir sınıfa giren Tire Müftüsü Abdullah Kır, burada klima olmadığını fark edince hemen sınıfa klima alınması talimatını verdi. Kurs merkezinde yaklaşık bir saat kalan Müftü Kır, çocuklarla sohbet edip onlarla ders işledi. Karşılarında Müftü Kır'ı gören çocuklar onu soru yağmuruna tutarak uzun süre sohbet ettiler.
Aferin ya, bunlar maşallah. Siz ne zaman öğrendiniz? Daha 1, 2, 3 gün
Öğrendik işte öğretmenim.
Öğrendiniz mi? Peki tabii. Kerim'i öğrenmek için harflerden başlıyorsunuz. Harfleri öğrenerek inşallah ne yapacaksınız? Kur'an-ı Kerim'i yavaş yavaş böyle adım adım mesafe alarak öğreneceksiniz.